1983 yılından bugüne güven inşa eden Taner Yolcu Construction, günümüze kadar Kuzey Kıbrıs çapında birçok kamu ve tüzel kişilere yüzlerce yapı projelendirip inşa ederken aynı zamanda yeni materyaller üzerinde girişimlerini yurt içinde ve yurt dışında devam ettirmektedir. Kuzey Kıbrıs'ta üretmeye başladığı ve monteye hazır panel duvarları, Duvar Panel markası adı altında imal etmeye ve faaliyetlerini sürdürmeye devam etmektedir. Duvar panel hazır panel duvarları inşaatlarımızda kullanılmaya başladığından itibaren yatırımcılara büyük avantajlar sağlayarak binalarının daha konforlu, daha ekonomik ve izolasyon özelliği yüksek yapılar yapılmasına ve bütün bu avantaj özellikleri yanında hızlı montaj yapılmasına imkan vermektedir. Teknoloji ve insan gücünü modern, sağlam, kaliteli ve konforlu yapıların inşasıyla birleştiren Duvar Panel markası üretimine en yenilikçi sistemlerle devam etmektedir. Yapılarda kullanılan duvar panel uygulaması mükemmel ısı, ses ve rutubet yalıtımı sağlarken ekonomik ve uzun ömürlü olup çevreci ve geri dönüşümlüdür. Depremde ağır duvarlara nazaran duvar panel daha güvenlidir ve insana zarar vermez niteliktedir. Ürünlerimiz fiber siment ve alçıpan yüzeyli çeşitleri olup 10, 15, 20 cm kalınlığındadır. Her panel 120 cm eninde, 2,50 metre veya 3 metre boyundadır. Duvar panel az zamanda çok üretim, az iş gücü ve az enerji kullanılmasına imkan vermektedir. Yüksek ısı izolasyon özelliği, antibakteriyel olması, yangın klasmanında alev almaz ve alev iletmez olması, hafifliği büyük avantaj sağlamaktadır. Duvar panel panel duvarlarıyla betonarme yapımı bitmiş 120 metrekare olan bir dairenin tüm duvar işleri 2 gün içinde tamamlanabilir. Sıva gerektirmediği için hemen zemin kaplama işine başlanabilir. Duvar panel, panel duvarlarına elektrik veya su tesisatı yapımı da kolay ve güvenlidir. Duvar panel konutlarda, eğitim binalarında, yurt binalarında, otellerde, hastane inşaatlarında, ticari binalarda, yurt içinde yoğun bir şekilde kullanılmakta olup, sadece Taner Yolcu Construction'ın imalatını yaptığı duvar panel ve uygulama sistemi Arap ülkelerinde ve Doğu Afrika ülkelerinde tercih edilen ve kullanılan bir ürün olmuştur. Halen onlarca projenin takibi yapılmaktadır.